Diyorlar falan. Böyle sen diyorsun ki ya kız hani böyle heveslenmiyor, senden kaçıyor falan. Oğlum gurur duyman lazım lan, ben sana ilgi duydum diye. Var bunun örneği. Yavru. <clears throat> O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Hani o ilk haftamız, ikinci haftamız, üçüncü haftamız derken rutinleşir. Ondan sonrasına sonra bakarız. Şey garip bir durum tabii yani pazartesiden pazartesiye hayat döndüğü için şimdi pazartesiler de kalktı. Ne olacak bilmiyorum. Yani sadece çalışan insan eşimin ajandasına uyum sağlayacağım. Onun haricinde ben diyeceğim ki ya ben evet şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim. Haftanın günü mesela ilk 23 Nisan çarşambaymış ve resmi tatilmiş. Ben onu unuttum. Mesela ayarlayabilirsem arabayla gideyim, biraz eşya götüreyim. Belki bir şeyler alırım. Teldir, odur budur falan filan diye bakarım diye düşündüm. Peder de kurar. Yani aklımdaki senaryoda dediğim gibi emeklilik maaşının üzerine şöyle radar var diyor. Şöyle yavaşlayalım. Emeklilik maaşının üzerine böyle bir eklenti yaparak hayatımıza devam etmek. Neredeymiş Sem amca? Hala polis var mı acaba? Yavaş gidelim. Köprünün altına şuraya yelteniyorlar onlar çünkü. Yani Celal Bey'in <clears throat> ve Yıldız Hanım'ın rızasını almam lazım. Kafamda o soru işareti olmaması lazım. Oğlum sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye korkmamaları lazım. Yani benim aklımdaki senaryo şey var. Yani böyle kaygılanacak bir durum yok. Ama işte insanoğlu abi böyle hani istersen 150 yaşına gel. Ana yine ana, baba yine baba yani. Hani korkuyor, üzülüyor, kızıyor. Niye sana haksızlık yapıldı gibi düşünüyor. Ya senin istediğin bile olsa o sen kendin çıkarken de aynı diyalog olacaktı ama işte diyorum ya şimdi mesela gidip anlatmam lazım yani. Canlarım benim. Kaygılanmasınlar diye. <clears throat> İleride var o zaman bir tane. Şurada var. Böyle yavaş gidelim. Buraya yatmış kardeşim. Evet doğru. Şimdi şöyle hafif biraz açabiliriz. Giderken bu tarafa ölçüyorlar mı onu bilmiyorum yani. Bence geleni ölçüyor da. Hafif hafif 90'la gidebiliriz.
Ya şeyi seçtim, hayvanın türü, sayısını falan. Şey çok tatlı bir heyecan. Ben Excel'de yaptım bunları. Tabii böyle satın almacı olmanın verdiği şeyle sağa yatırdım, sola yatırdım. Abi o zaman konuşurken memleketin ekonomisi süper olduğu için tavuk fiyatlarını 5 liradan 10 liradan başlamışım yumurtanın kuru satıldığı yerlerde. Çünkü yıllardır benzer şey konuştuğum için tavuk fiyatları olmuş 500 lira. 500 lira. 500 lira bir tane yetişkin tavuk. Hani civcivlere 25 lira istiyorlar. Kaz civcivine 500 lira istiyor adam. Ördek civcivi 200 lira. Unbelievable. Dedim ki tamam kanka biz civciv çıkartırız o zaman yani. Hani zaten oraya gireceğiz. Hani bıldırcın bıldırcın girişeceğim kanattagillerden. Sonra canım çekerse belki böyle bir tane de büyük şey ekleriz yani hikayeye. Süt veren bir şey. Çünkü istiyorum bunu, hani kedi köpeğin olduğu zaman şeyler de dahil. Ben içemesem de beslersin onları ya. Açarsın. İçine bir şeyler doğrarsın. Onlar süt niyetine yerler yani. Hikaye yok. Bakalım. Burası öyle halloldu. Diğeri sosyal konularda yani o biraz işler böyle oturunca normal şartlar altında onu göreceğiz yani. Hani onlar oturmadan baktığın zaman diğerleri oturmayacak. Onu o zaman düşüneceğiz ya açıkçası. Yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani neler onlar dersen ya dinlenmeler, kitap okumalar, spor falan, onlar hayatın içerisine entegre olacaklar. Ya şu an o kafayı böyle bir türlü şey yapamadığım için bahane tabii bunların hepsi. Zor geliyor, anladın mı? Ama diyorum ki harekete devam etmem lazım. Hareketin de enerjinin çoğunu da kurduğum setup'a, kafada kurduğum setup'ı kurmaya yönelik yapacağım. Muhakkak hareket gelecekse onu da spor sayarız bir sürü yaptığın şeyi. Beslenme aynı, devamı oturdu. Para turu hesabının da son bir düzlük var ayın birinde. Oraya bakacağım. Yani karar %80-90 oturdu gibi diyeceğim ki %100 bitti gitti yani. Arasına sonra bakacağız. Ya arada da inşallah bahsettiğim gibi şeyler denk gelirse piyasa şartları, hani o zaman üzülmeyiz diye düşünüyorum yani. Allah sabah serin ya. Enteresan. 13 derece gösteriyor. Neyse bakalım. Biz alacağımızı aldık zaten artık. İşte belki kururuz. Ya bu konileri bak Çin'de görüyordum, burada da gördüm. İkinci kez görüyorum. Böyle üçgen koni koyuyorlar. Mini sera gibi şeylerin üzerine donmasın diye. Bir şekilde mikro iklim yapmışlar. Hoş bir çözüm yani.